Kilo vermek istiyorsan ama bunu aç kalarak, hayatını kısıtlayarak ya da eline verilen tek bir listeyle yapmak istemiyorsan, yine başlayıp yarım mı bırakacağım diye endişe taşıyorsan ve tartıda gördüğün rakam fark etmeden her ay biraz daha artıyorsa bu videoyu izle. Çünkü çoğu kadın kilo alımını bir anda fark etmiyor. Önce pantolonlar sıkıyor, sonra aynaya bakmak istemiyorsun. Alışverişe çıkıyorsun ve denediğin kıyafetler üzerine olmayınca pişmanlık yaşayıp kendine kızıyorsun. Kıyafet bedenin giderek büyümeye başlıyor. Bugün sadece iki üç kilo diyorsun ama bu süreç kontrol altına alınmazsa altı ay sonra o rakam seni çok daha fazla zorlayacak. Bugüne kadar muhtemelen şunu yaşadın. Bir diyet listesi aldın. Başta çok motiveydin. Sonra bir noktada zorlandın. Ama kimse sana burada neden zorlandın diye sormadı. Çünkü çoğu diyet sistemi kişiye özel değil. Herkese aynı şekilde uygulanıyor. Ve en tehlikelisi de şu. Yalnız ilerlediğinde vazgeçmek çok kolay. Kimse fark etmiyor, kimse sormuyor, kimse kontrol etmiyor seni. Bir süre sonra şunu düşünmeye başlıyorsun. Ben zaten yapamıyorum, benim iradem çok zayıf, ben kilo veremiyorum. Oysa kilo verme süreci sadece ne yediğinle ilgili değil, nasıl bir destek aldığınla ilgilidir. Ben diyetisyen Şule Kırtaş. Online danışmanlıkla danışanlarımı aç kalmadan, sosyal hayatlarından vazgeçmeden kalıcı bir şekilde kilo vermelerine yardımcı oluyorum. Benim sistemim sadece liste vermek üzerine kurulu değil. Danışanlarımla ayda dört kez görüşüyorum. Yani her hafta süreci birlikte değerlendiriyoruz. Programlar sabit değil. Vücuduna, haftana, sosyal hayatına göre her hafta güncelleniyor. Gün içinde öğünlerinin fotoğrafını WhatsApp'tan bana gönderiyorsun. Takıldığın yerde soruyorsun. Arkadaşınla yemeğe çıktın. Bir misafirin geldi. O anki duruma göre ne yiyeceğine birlikte karar veriyoruz. Yani bu süreçte ben bunu doğru mu yapıyorum diye yalnız başına düşünmüyorsun. Ayrıca bir WhatsApp motivasyon grubumuz var. Seninle aynı yolda olan diğer kadınları görüyorsun. Motivasyonun düştüğünde yalnız hissetmiyorsun. Egzersiz kısmında da gerçekçiyiz. Evde yapabilen, seni zorlamayan egzersizlerle ilerliyoruz. Beslenmede ise özel ürünler yok. Karmaşık tarifler yok. Evde pişen yemeklerle kolay bir şekilde kilonu verebiliyorsun. Saatlerce tarif hazırlamakla uğraşmıyorsun. Ve evet, tatlı da yiyoruz, lahmacun da tüketiyoruz. Çünkü sevdiğin her şeyi yasaklamak bu süreci sürdürülebilir yapmıyor. Önemli olan ne zaman, ne kadar ve nasıl yediğini bilmek.
Bir süre sonra şunu fark ediyorsun. Kilo verirken mutsuz değilsin. Sürekli diyetteyim demek zorunda kalmıyorsun. Aynaya baktığında kendini daha iyi hissediyorsun ve zamanla yeni kıyafetler alıyorsun. Bu sadece kilo vermek değil. Bu kendinle ilişkinin değişmesi. Ama şunu da net söyleyebilirim. Eğer sadece bir liste alıp kimseyle iletişim kurmadan ilerlemek istiyorsan bu sistem sana göre olmayabilir. Ama aç kalmadan kilo vermek, desteklenerek ilerlemek ve bunu yarım bırakmamak istiyorsan doğru yerdesin. Bir yıl sonra bu videoyu hatırlayıp iyi ki yazmışım demek de senin elinde. Aşağıya bıraktığım Instagram ya da WhatsApp linkinden bana hazırım yazarak mesaj at. Önce seni tanıyacağım, sonra bu sürecin sana uygun olup olmadığına birlikte karar vereceğiz. Çünkü doğru destekle kilo vermek daha kolay ve çok daha kalıcı.